Yandan da 7
Hadi bakalım.
Ne abi?
TL'lik oyuna optimizasyon sorunları var.
Hı.
Anti-cheat'ten dolayı oyuna giremeyenler varmış.
Metin abi bu arada zevkli Zeppelin. Haberin olsun.
Neydi abi?
Anti-cheat hatası veriyormuş bazı kişilerde.
Ha.
Ama Can abi bak, ilk çıkan bir oyuna direkt bildiğin gibi şey yapamazsın yani.
Ha.
Şarkı çalıyor lan.
Saçma.
He.
İyi düzeltir bunu büyük ihtimal, değil mi oğlum?
Hı.
Zevkli Zeppelin nerede ya? Biz bak onu
Düzeltir.
Ya Xbox gibi değil abi, düzeltir.
bulmamız.
Xbox düzeltir.
Yok yok, ben bugün yeri falan konuştum oğlum.
Aa, burası kabul etmiyor.
Bir tane bayan geldi zaten, adam direkt hayatı sorguluyor.
Bu ne lan?
Hayat nasıl gidiyor falan filan diyor, aman ha şeyler.
Zevkli Zeppelin nerede ya?
Direkt hayatı sorguluyor.
Ha, şu herhalde. Bu mu? Bir dakika. Bu değil ya. Nerede bu Zeppelin?
İşte çok boş işle uğraşmışsın da hayırlısı.
He? Ne abi?
Bir şey diyeceğim, ben bir şeyler
Yok.
Var ya, sesler
Boş iş
kırınca mı XP
birbirine girdi ha Metin abi.
değil abim. EA'deki bazı dağıttığı şeyleri alamıyordum abim.
Hasan, ben bir şeyler kırınca mı XP veriyor?
O yüzden yani.
Nasıl oluyor?
Bir şey ama Tala sen kır da şu an seni istesem de duyamıyorum insan gibi. Sağ olsun oyunda müzik olduğu için kör et.
Boş iş değil ki abi, EA'deki bazı şeyleri
Bir şey diyeceğim,
Kulaklarım.
alamıyordum. Benim eski Amazon hesaba bağlıydı abi.
havadayken tekrardan planör açabilir miyim?
O yüzden.
Duymuyorum seni çok fazla.
Metin abi, havadayken planör açabilir miyim?
Açarsın, nasıl açacaksın ama şey
Evet.
Neyle? Hangi tuş?
yapman lazım. Paraşütü.
Buradan.
DJ'yi sonlandırıyorum arkadaşlar.
Oluyor mu?
Siktir git lan.
Aa, olmuyor lan, ölüyorum. Evet.
Talla.
Yok. Sen nasıl abi?
Ya nerede bu zevkli Zeppelin ya?
Lan ölüyorum.
Ne?
Tut beni.
Zevkli Zeppelin burada işte.
He.
Lan tutun beni, ölüyorum.
Karar kutunun
Talla bir dakika, şurada şey vardı, yanına geleyim öyle.
Atmalar düzeltir.
Hasan ölüyorum, ölüyorum.
Geliyorum. 2 dakika bekle Metin abi, sen o görevi yaptın mı?
Ney?
Görev yaptın mı?
Nasıl geleceğim?
O çok. Bakayım hemen.
Talla neredesin sen?
Tam ortadayım, köprünün üstüne düştüm.
La, la aşağı düşsene bir oğlum.
Orada ne işin var?
Manyak.
Düşemiyorum ki.
Sana kit vereyim.
Baş ekrana bak.
Sana kit vereyim, aşağı atla da. Şuraya atla yani, şuraya atla. Şuraya atla, buraya atla yani.
Ölmen. Ölmüyorsun oğlum o kadar.
Bir de bak sadece bunlarda zıpla, sadece şunlarda zıpla.
Şu trambolin var.
Şunlarda zıpla sadece, bunlar da var.
Trambolin var bak.
Nerede zevkli Zeppelin Metin abi?
Şu, şu Zevkli Zeppelin kaldırmışlar lan.
Abi kaldıramaz çünkü görev var.
Dur bakayım.
Görev var. Nerede bu görev?
O zaman burada değil o.
Burada abi. Hatta bak haritada görevleri bekle 2 dakika.
Zevkli Zeppelin. Ha şuradaymış lan.
Tam burada. Hayır hayır, burada burada burada.
Oyunda arkadaş şey var mı lan?
Tam şurada, tam
Mesela oyunda arkadaş
Ömer.
şurada. Tam burada.
şey var mı?
Tamam işte spotladığım yerde işte.
Abi orada değil ki.
Ben şey var mı?
Burası gösteriyor oyun.
Yok. Free Fire niye olsun bu oyun oğlum?
Allah Allah. Oyun niye o zaman burayı gösterdi bize? Oyun burası gösteriyor.
Oğlum şu işte Zevkli Zeppelin burası. Başka Zeppelin yok yani.
Allah Allah. Oyun niye orayı gösteriyor? Oha, kapat oyun. Bu arada Metin abi zayıf noktalara vurun ki.
Ne bileyim ben kafa. He.
Hani biliyorsun.
Tamam.
Hani biliyorum yapı yok ama olsun. Yapı olmasa bile
Tamam.
şey yapın yani.
Tamam şurada şey var, mantarlar var.
Tamam siz yine abi, benim canım atmış zaten.
Yiyin.
Zırhın var mı abi? Zırh vereyim sana 25'lik.
Benim az. 30.
Ben şu an 50 oldu zaten benim şu an.
Gel al tala şunu. Şuraya git.
Gidelim umarım sayar yani. Şurada var, siz alın abi.
İnşallah silah.
De biz hemen şey yapalım ya. <clears throat> Silah bulalım.
Heh.
Silah silah.
Evet, silah yok doğru düzgün.
Da var da dandik silah var.
Bir şey diyeceğim, çöpün içine girme görevi var mı?
Var mı? Bilmiyorum.
İki kişi saklanabiliyormuş la çöpün içine.
İçeriye kırarak girin.
İki kişi saklanıyor.
<laughs>
İki saklanabiliyor iki kişi.
Oğlum oyunun amacı bu zaten. Oyunun amacı bu zaten orada. Burada bize hepimize bir şey çıkmaz. Şunu da ben alayım da Metin abi.
Tamam al.
Ben bu oyunda parçalamayı çok seviyorum.
Metin abi şunları da avlamayı unutma abi.
Heh.
Aha bak şey çıktı içinden.
Adam mı var lan?
Ya adam yok. Tala adam olsa merak etme ben sana söylerim.
Evet.
Bir de gel şunu ye Tala, al şunu ye.
Tamam.
O ne?
Heh.
Sen ye. Sorgulama bence istersen. Ha Metin abi bak gel şunu patlatak da can alalım gel.
Tamam. Nerede? Nerede?
Şunu patlatalım abi.
Tamam geliyor.
Var ya bu diyorsun ama umarım yani oyun orayı gösteriyor ama.
Vallahi bir tek Zeppelin bu var yani. Benim bir önceki sezonda tamamladığım görev buydu yani. Buradaydı yani.
Saçma da o zaman öyleyse. Buraya nasıl çıkacağız abi gülü?
Yani bir şey iple. İp var işte.
Heh, hayır, hayır. <laughs> Şuraya çıkmak çok zor, o demiyorum.
İfade mi kullanacağız burada? Ne yapacağız?
İfade aynen.
Bak ve yaptım ben.
Metin abi.
Easy. Heh.
Bak bir dakika. Şuraya dikkatli bir şekilde çıkabilir miyim ha? Ağzını kırayım.
Easy ifade kullan buna. Tamam. Easy peasy.
Saymadı, dur ben de yukarı çıkayım.
Easy peasy lemon squeezy. Ben bitirdim onu.
Atladım. 10. seviyeye atladım diyor.
Niye o zaman oyun mu anasını satayım?
He? Oyun mala bağlıyor ya.
10. seviyeye atladım lan Mete abi, nasıl?
Hop 50.000 TP aldım öf.
10. seviye
Oy 29.
Mükemmel.
aşama maşallah. 29 oldum.
Aa buraya gelin mi? Şş, buraya gelin mi?
Can abi sen üstüne çek.
Var mı birinde anahtar?
Anahtar mı?
Ulaş git yap ya.
Yok ya. Anahtar yok Metin abi. Aa anahtar lazım be.
Ya.
Abi bir şey bulabiliyorsanız bir şey bulun ya.
Enektar.
Anahtar yok da yapacak bir şey yok.
Enektar. Ben bir tane var. Bir tane daha lazım şimdi enektar. Bende var da.
Ekrana bak.
Ağzını kırayım. Neyse gelin uçak var. Ha pompalı varmış da neyse. Zayıf bu sevmediğim pompa. Aha anahtar buldum. Gel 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 buldum buldum.
Tamam gel gel gel.
Var buldum şansa. Dışarı çıkmasam bulamıyordum ha.
Vallahi.
Al.
Tala çıkmana gerek yok. Buraya gideceğiz.
Açıldı mı?
Aç onu.
Gel Metin abi. Neredesin?
Oğlum
Tamam ben
Yani?
ben ya.
Hani?
oğlum anahtar al diyor.
Heh.
Dur. Tamam sen koy onu.
Açılıyor mahzenin kapısı.
Ben de şuraya koyayım.
Namussuz kapı.
Aa.
At şunu. Onun içeridekiler daha güzel.
Abi açılıyor, açmıyordu.
Açıl lan hadi.
Açılıyor açılıyor.
Geldim ekran Ulaş.
Açıl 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 açıl.
Gel.
Açıl. Herkese bir sandık yeter. Ananı avradını ya.
Yap.
Bir dakika.
Allah Allah Allah. Sömür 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 sömür.
Git çık yap, git çık yap.
Ne çıktı? Şu pompalı. Ben bu pompalıyı seviyorum derken biri mi aldı?
Gir çık ya. Şu pom.
Ha yok.
Şu dol dizgin daha iyi ya.
Bu yeni gelmiş.
Ulaş git yap.
Abi bir dakika bir dakika. Bu bizim bildiğimiz pompalı değil miydi eski pompalılardan?
Ha. He.
Legendary pompalı var, iyi mi bu?
Hangisi? Alma aman ha.
Legendary
Kör olursun.
Kötü mü?
Sen bilirsin, gözlerini kör olmasını istiyorsan al yani.
hangisi la? Ha o bok. Bok gibi la.
Ulaş git çık ya, git
Çık hele çık.
Yeter abi dur.
çık.
Gir.
Dur.
Ha.
Git çık yap abicim hadi.
Şimdi bir dakika.
Oğlum bana doğru düzgün silah almadı lan.
Şunu da bak. Hadi şunu alayım hadi.
Tutkanı al işte. Hasan'ın önerdiği şarttı.
Açılmıyor, açılmıyor mu ekran?
Yok o bok gibi. Dur bakayım. Ben bakayım mı yavrum, açılıyor mu açılmıyor.
Onu çektim gördüm.
<laughs> Ben bir şey bırakmadım.
Dur bakayım ben abicim.
Hadi görüşürüz.
Dur. 2 dakika açıyorum, açılıyor mu açılmıyor mu?
Talha şunu alacaksanız biriniz alın la, ben ne fazlaymış.
Yok açılıyor yavrum.
Ne?
Hadi gelin gidelim la.
Açıyorum paketi.
Hadi görüşürüz.
Hadi de.
Metin abi burada da bir mahzen var la. Anahtar lazım gene.
Açılıyor bende yavrucuğum.
Metin abi gene anahtar lazım ha.
Valla bende başka anahtar yok ki.
İyi, neyse bir koltuğun altına bak ya, bir şey bak.
Kardeşim aynen enektar koltuğun altında kalır kardeşim.
Tamam.
Aynen ya, bakıverin. Metin abi burada şey yapın. Gelen otomattan bir şeyler harcayacaksanız.
Ha. Yok bende.
Gerçi ben bitirmezsem gelip harcarsınız da.
Bende 2000 altın vardı. Çoğunu harcadım.
Hı. Ben harcadım, ben şu an 30 aşama oldum.
Nasıl ineceğim lan?
Kardeş onu şu an TL çevirsek ne kadar para eder? Ne yapalım?
50 milyon dolar.
Abi gelsene, burada çok muz var ya herhalde.
Oraya nasıl atlayacağız?
Nerede? Dur bekle.
Yok değilmiş.
Açılmıyor bu.
Burası bana neyi anımsattı biliyor musun Metin abi?
Aşağıda mısın?
Burası bana bir tane çiftlik vardı oyunda.
Ne?
Çiftliği hatırlattı biliyor musun bu kısım Metin abi? Bombayı atan benim, haberiniz olsun.
Kapat aç ya da reset atıyorum.
Ben siz neredesiniz abi? Niye gittiniz oraya?
Ya hiç biz ilerlemedik ki.
Dur, bir oradaydık. Biz ilerlemedik ki, biz oradaydık zaten.
Çabuk gelin abi o zaman, gelsenize. Orayı bilerek ben yaktım.
Ne yapıyorsun lan, yok ettin oraları.
Oğlum mecbur görev lazım.
Nerede lan adam?
Bak yapılar ateşe ver.
Dur lan ayıp olmasın Hasan, kalanını da ben kırayım.
Aa enektar lazım abi.
Kırma, yapma, yanarsın. Sen bilirsin,
Ya yanmadım.
Ne yapacaksın?
yanarsan ya, ben karışmıyorum.
Belki aşağıya gez.
Komple yok. Ayağım.
Belki aşağıda açılır.
Zannetmiyorum abi. Bende açılıyor. Sıkıntı yok yani senin ekrana.
Hadi. O burayı yok etmişler lan. Burayı kim yok etti oğlum?
He,
Oyun kendisi mi yok etti acaba burayı?
dur. Ha, kendi kendine yok et. Oğlum bu ne lan? Yok olmuş her yer amına.
Bence oyun kendisi yapmış olabilir mi?
Olabilir.
Benzin falan bulursan patlasın abi, yapılar ateşe ver görevi.
Oğlum benim doğru şeyi yok lan. Silahım yok lan.
Aa, açsana abi, kutuyu açamadım 2 saat.
Doyum.
Ha şey var burada, almak isteyen varsa yanına.
Ne? He.
Hiçbir şey yok, burayı sömürmüşler, burayı içine sıçmışlar batı.
Şu oyun çıkış tarihi belirledi mi? Baktın mı sen ona?
Aha. Ulan buradan bir şey hatırladım, bilmiyorum hatırlayan var mı ama.
Ama çıkış tarihini belirledi mi?
Metin abi.
Baktın mı sen Hasan?
Neyin?
Şey şu sana attığım oyun final site.
Çıkış tarihi belli değil bence, değil mi onun? Ben de bilmiyorum ki, bakmadım.
Yok. Ama çok güzel duruyor ama. Baktın mı sen bilmiyorum ama.
Abi benim de hoşuma gitti abi. Hatta ben bugün söyledim Talha'ya da.
Hasan yok ediyorum.
He.
Bu arada Metin abi bir şey anımsattım sana burayı.
He.
Şu mezarlık kısmı.
Neyi?
Belki bir yere hatırlarsın belki.
He.
Bir sezon vardı.
He.
Bir tane sezonda hatta şeyler, karakterler gelmiş, karakterler gelmişti.
He. Oğlum karakterler canlanıyordu, bir şey oluyordu.
Şey neydi sen söyle.
Değişik bir şey.
Ya
Hayalet mayalet çıkıyordu am.
aha görev tamamlandı. Ateşin hiç sönmesin görevi. Yeni statüsümü de aldım.
He.
Hop görev tamam.
He.
Helal.
Şey neydi ya, sen söyle. Hangi sezondu ya?
Ne? Aa, bal kabaklar var lan.
Aynen abi, balkabağı alacaksanız alın. Olur ama olsaydı bence bunu getirirler. Aa, kıyafetimi de aldım. Volkan suikastçı paket görevlerini tamamla. Kıyafetim de hazır, hop. Easy.
Üçü mü tamamladın sen?
He, görevler.
He, ben ona bayağı da tamamladım lan. Bayağı tamamladım, bayağı oldu.
Adam varmış burada.
Nerede lan?
Gölde. Yüzüyorlar.
Temiz.
Hani SMG mermisi var mı?
Ha şeymiş ya, bu bot mu? Oyunun botuymuş ya.
Ha. Dur la bari bir şey alayım da ben de adam mı?
Keskin kedi ya. Ama arkasındaki adammış.
O adam yok oldu lan gözümün önünden.
<laughs>
İntikam soğuk yenen bir yemekti.
Yemektir ye.
İyi.
Alacaksanız alın la, ben sevmiyorum bunu.
Sniper varsa alırım.
He.
Sniper al.
Sniper yok.
Sniper ki.
Sniper değil ama ya o.
Yok, oto şey o oto.
Abi gelseniz bir yukarı çıksak ve gene şu şeylerden gitsek.
He.
Bir dakika, ben bir şey diyeceğim lan.
Olabilir.
Ben niye bunu yapmıyorum? Bunu yakabiliyor muyuz ya? Yok. Yanmıyormuş. Deneyeyim dedim ama yemedi.
He.
Oğlum bu araları kıramıyorum.
Yemedi.
Gemiyi yok etmek istiyorum belki.
He.
Bu arada çabuk gelin şuradan atlayalım Metin abi, dışarı çıkalım.
Gemiyi yakabilirsin yakın. Evet. Nerede sen nereye çıktın lan?
Kanatlardan uçun abi, alana gidelim.
Ha, kanatları gel.
Kanatlara gel kardeş, kanatlara.
Kanatlandırır. Nerede lan şimdi?
Red Bull değil mi lan o?
Yok ya, bu şey değil ya.
He.
Bu Red Bull işi bırakmış.
Kardeşim Red Bull kanatlandırır.
Abi uçamadım lan.
Kanatlandırmıyor.
Geri düştüm.
Geliyor.
Gel.
Geliyor. Anasını ağlattım şeyi.
Ne tarafa gittiniz lan?
Evet.
Aha, görevi de tamamladım. Oğlum bir görev daha tamamladım.
Bari şey canlı canlı canlı.
Benim oyunda durmam görev anasını. Boş dursam gene görev tamamlayacağım.
Evet. İşte oyunu diyorum ya çok basit görev kasılıyor bu oyunda.
Tala onun için pek şey yapma. Pompalı isteyen varsa alabilir.
Evet. Evet.
Bu pompalı da kötü değil.
Aa dur lan ben şunu alacağım.
Neredesiniz la?
Bende medkit var ya. Ben medkit taşıyacağım.
Lan neredesiniz la?
He.
Ben sizi kaybettim.
Oğlum bize atla işte isimlerini görüyorsun zaten.
Dolambaçlı dehlizleri dehşetli dehlizler yapmışlar. Vay ağzını kırayım.
Vay amın isme bak.
Aa Metin abi şu zırhı bırakın onu alın abi.
Ne?
Zırhı bırakın.
Ne?
Şunu alın.
Ne?
Zırhı bırakın. Bunu alın abi.
Ha, ha.
Kimde zırh varsa onu alsın. Bu arada adam var ha. <laughs> Gelin.
Adamdan çok hayvan var lan, kanser oldum.
Ne hayvanı? Hangi hayvan ya? Eşek mi? At mı? İnek mi?
Atma eşek mi?
Yakın inek de gelir. Ha, sevmem.
Domuz.
İğrenç. Pis hayvan.
Ne taraftasınız?
Ne sen oğlum şey isimlerden takip et görürsün.
Görünmüyor ki.
Nasıl görünmüyor? Sen oyuncuların isimlerini mi?
Nasıl görünmüyor amına ya.
Aha Metin abi aşağıda adam var.
Nerede lan?
Bak bir. Dur bir kardeşim sen.
Ha ben sizin arkanızdayım. Dur bekle.
Şurada biri var. Şurada da biri var Metin abi.
Tamam. Tamam.
Diğeri de şuraya gitti.
Siz alan dışısınız yalnız.
İkisi de buna. Alan dışı değiliz.
Alan dışı değil la.
Bak şimdi Metin abi izle, birinin kafasına headshot atacağım.
Tamam.
<laughs> Haha vurdum.
Sniper'la mı vurdun lan?
Ne kafasına vurdum. Bir tane daha vurdum.
Ben yukarı çıkamıyorum lan.
Aha düştü Metin abi, çabuk ol. Düşürdüm.
Nerede?
Çabuk gel, çabuk yanıma gel.
İşaretle. Oğlum yana gelemiyorum. Şey, ha, tamam şimdi geldim.
Şurada şurada şurada, çabuk ol.
Vurdum, neyi vurdum? Bu botu vurdum lan ben yanlışlıkla. Ananı satayım.
Tamam, dikkatli ol, aç aç.
Tala bota vurma, o çok, onların canı çok oluyor ha. Bilgin olsun ha, onların
He,
Kaçtı.
canı aşırı çok ve sen ağzına sıçar senin yani.
he. Vallahi ağzına amına koyacağız.
Alan da gelecek. Aha alan da geliyor. Sıçtık Cafer. Metin abi sen git, alan geliyor.
Oğlum biz kaç. Evet, kaçmamız lazım. Emrah koş.
Alan çok mu uzak? Abi çok uzak. Lan hareket etsene oyun.
Oğlum
Alanda ben yakınım ki siz uzaksınız abi.
evet. Evet, sen de o yüzden direkt sen de direkt koş koş.
Burada adam var.
Lan adamlar
Bırakmıyor ki pezevenk.
sen buraya gel çabuk hızlı.
Adam bırakmıyor Metin abi.
He.
Ya bu silah güzel de bu silahı yok.
Davu.
Bu silahı ben şey yapmam lazım ya.
Yok. Da.
Bunun yerine sıkar mıkar kullanılsa da.
Davu aldım kaçırıyorum ben.
Davuk. Davuk?
E,
Ne davuk kardeş? Davuk ne arar pazarda?
Tavukları pişirmişim.
Bak arada bir oyun şey yapıyor.
Hacı çarşı. Evet. Çok kötü oldu.
Şu aşağıda adam var ya.
Lan tavuk lan tavuğa bak.
Evet.
Canı az.
Kardeş oğlum şimdi yiyeceğiz.
Aha öldü. Easy öldürdüm.
Nerede?
<laughs> Easy öldü.
Oğlum bana bir şeyler oluyor lan.
Geli ya lan.
Ne oluyor?
Dede tavukla ilişkiye mi giriyorsun lan, ne yapıyorsun?
Aha ne?
Davu alınca bir bana güç geldi ama.
Metin abi bu arada o adam ölecek ha birazdan. Ha bu şey, bu ala onun şeyi ya, burada bir görev vardı ondan.
He, ne boş ver. Ney?
Salla ya o şeyde. Arkada bir tane adam geberecek <laughs> vardı.
He.
Öldürdüm adamı.
Hop. Lan.
Bak oyunda kayma mantığı haricinde tırmanma mantığı bence dünyanın en saçma mantığı olmuş oyunda.
Hı. Hı. Hı.
<laughs> Gittim gittim işim gücüm oraya uğraştım ya.
Vallahi.
Aa kardeşim uğraşacaksın. Şu mavi ya.
Tavukları pişirmişim, hacıya çarşıya göndermişim.
Benim az acil şey yapmam lazım. Hadi dol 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 dol.
Hangi acı?
<laughs> Böyle deyince Metin abinin söylediği bir şey geliyor.
Tamam ben tavuklar buraya. Ney lan?
Dol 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 deyince Hacı yaş başka bir şey.
Dol dol.
Başka bir anlam oluyor anasını satayım.
He, dol dol. Dol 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 dol.
Bu arada Metin abi yakın temasta şey var.
Dol. Ha, ne?
Drop var yakınımızda. Şey yakınımızın yakında.
Nerede lan? Hani?
Aha can doldurdum, görev tamamlandı. Vay anasını satayım. Aha zırh.
İyi, güzel.
Zırh mı?
Dur.
Sen ne diyorsun ya? Senin dilin ne söylüyor oğlum?
Sen ne diyorsun? Senin dilin ne söyler?
Nerede lan?
Nerede lan?
Nerede oğlum?
Şurada. Lan şurada ağacın arkasında.
Ha, ağacın orada. Şu ağacın arkasına bak. Ben şurada bir yerlerde.
100 vurdum.
Düştü düştü.
Düştü.
Düştü. Bu
Gidelim abi. Avlayalım.
Aa, hızlıca oraya gidelim.
Kuşu yerinde avlamak lazım.
Kuşu yerinde avlamak lazım kardeşim.
Bir daha var lan, bir kişi daha sıkıyor bak.
Tamam Tala sen oradan sık, biz Metin abiyle araştırıyoruz.
He.
Sen şey yap. Ağzına sıçacağız biz onların.
Tam durdu. Al canı al.
Biri düştü.
Can biri düştü. Amına koyayım beni düşürdü ama.
Öldü.
Helal.
Yapı da yapayım. Tala çabuk hızlı ol, kaldır.
Tamam.
Hızlı, yardım et, yardım et, gel.
Sen, tamam ben de şimdi şey var.
Hızlı kaldıralım Metin abi hemen.
Dur direkt size şey atıyorum. Şunu atıyorum şuraya.
Şey mi? At abi onu. At onu.
At onu, ben de şunu doldurayım kendime. Abi o pompalıyı almayın da benim de.
Tamam.
Legendary silah aldım.
Yalnız biraz hızlı ve seri olmamız lazım abi. Allah sen etme ya abi. Diğer adamların da şeyleri var ha. Ha alan geliyor ama bu yavaş geliyor. Ağır geliyor bu biraz.
Evet ağır.
O ne lan? Oha.
Hadi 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 dol. Heh.
Tamam
Ay
Oğlum bu
doldu.
sarı pompalı.
ne? Cennet cennet burası.
Ay anahtar.
<laughs> Burası
Oy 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 oy.
Oy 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 maşallah.
cennet. <laughs> Bırakasım
Kardeşim
Cennetin kapılarına açılan bir yol.
gelmedi bir an. <laughs> Bırakasım gelmedi anlık anasını satayım.
Ya şey vardı, ben yakacaktım ne güzel. Gerçi size yardımcı olurdu ama.
ne?
Abi silahlarınızın mermilerini doldurun da.
Ha.
Ne olur ne
Oğlum
O Hasan mermilerini
olmaz.
benimki dolu ya.
Bu arada
doldurayım, iki silahda da 5. Hasan öyle
Evet.
6, 5, 4, 3 kişi kaldı Metin abi.
diyorsun da benim kaç Hasan benim
Adamı da gördüm bu arada.
Heh.
kaç mermim var
Tamam.
Şuradaydı.
söyleyeyim mi?
Adamı da gördüm bu arada.
Kaç?
Hasan iki silahta da 500 mermi var.
Tam nerede? Senin.
Bende de var Talha'da. Bende 5.
Oğlum Hasan şurada şu geminin arkasında
Kaldırıyor.
Kaldırıyor lan.
Kaldırıyor.
saklandı.
Lan.
Lan kaldırıyor. Lan kaldırıyor push.
O şeyin arkasında.
Hayvana bak. Push.
Baba.
Ay.
<laughs> Lan
Ay bu
Kardeşim sen.
alan geliyor kaç.
eski sniper. Eski sniper bu. Şu sevdiğimiz sniper var ya, tek adam.
Evet.
Maşallah ne güzel sniper.
He biliyorum biliyorum. Onlar o geri geldi ya. Güzel oldu.
Abi bu arada adamı en son bir yerde görmüştüm ama.
Mermi full artı full amına.
Var ya full artı full'ün de fullüyüz yani kardeşim. Bir sadece yeşil SMG'm var.
Allah.
Başka hiçbir şey yok.
He.
Ne?
Ben yedim. Arka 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 benim arkam.
Nerede?
Salla çabuk gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Arka derken
Seni canlandırayım. Gel yanıma gel. Ya sıkma, gel gel buraya gel. Oğlum gelsene yanıma.
nerede oğlum?
Arkamdayım.
Aa Venom var lan.
Öldü. Gel Tala, sana can vereyim.
Evet.
Sen şöyle bir canlan bir kardeşim.
Adam ağzıma sıçtı anasını satayım.
Metin abi zırh varsa Talla'ya bir zırh alalım.
Var bende var.
Allah var.
Bir de bir şey diyeceğim. Şu şeyleri bir toplayalım da etrafı yakalım ya.
Ha. Sen şu tek atan şey diyorsun.
Varsa eğer siz de alın.
Avcı sürgülü keskin nişancı falan onu mu diyorsun sen?
Benim elimde bak şimdi birazdan sana gösteririm abi.
Bu iyi mi lan?
Ha.
Bendeki mi daha iyi bu mu daha iyi Hasan?
Şu değil Metin abi, bir dakika göstereceğim size.
Ha.
Metin abi hangisi daha iyi? Bendeki mi bu mu?
Aynı lan ikisi de aynı.
Şu abi benim elimdeki bunu diyorum.
He.
Bunu diyorum abi.
Ha bunu mu onu biliyorum ya. O efsane.
O sniper ah. Bu arada drop düşüyor.
O sniper efsane.
Düşürelim o drop'u. Ne?
Oğlum tek yedim.
Nerede?
Nereden vurdu?
Ne? Bir yerden vurdu.
Nereden vurdu lan sana?
Bilmiyorum.
Abi dikkatli ol da.
Bir yerden vurdu. Nereden vurdu?
Aa alanda herhalde o geberecek ki. Aa.
Alanda Tala buraya gel. Tala buraya gel.
Tala buraya gelsene Tala.
Kaçıyorum.
Metin abi gel beraber kaldırırız.
Evet.
Aha yakaladı.
Ya şu arkaya getir.
<laughs>
Şu arkaya getir. Şu küçük. Şuraya getir. Lan nereye attın?
Bu tarafa gel.
Oğlum.
Şamaz alanda değil gel.
Oğlum kaldıramayız ki öyle.
Ulan alanda değildi
Ya
Alandayız
hani burası.
dur oğlum.
lan dur.
Dur oğlum ya.
Alandayız. Dur dur burada dur Metin abi, burada dur.
Dur.
Sen dur, sen kaldır, olmadı ben de şey yapayım, ben bakayım.
Şurada dursun.
Yaşıyor musun? Öleceğim de. <laughs>
Evet.
Sen kaldır abi, ben de bakayım bari etrafa. Zaten alan bizde. Aa alan bizde lan.
Yani medkit 5 medkit var mı senin?
Oğlum alan medkit olmasına gerek yok. Bende şey var.
Şey var. Sprey var bende.
Tam sprey, tam sprey varsa kullan onu.
Talla hemen seni şey yapalım.
Ben de yapıyorum. Double spray.
Aa dur.
Ha aç o Metin abi.
Aa biz Ben bir şey.
Bu arada iki kişi şey, bir kişi kaldı ha.
Aa dur.
Biz niye bu kadar şey kasıyoruz ki? Bir kişi kalmış abi.
Bilmiyorum ki. Bana çaktı çok kötü. Ben korktum bir yüzden.
Sniper sniper.
Dur lan.
Bu geberecek herhalde alan içinde.
Şurada bir tane.
Ya hani oğlum nerede bu?
Aa, Tala al şunu. Tala al.
Bu yok. Aa burada, bu gördüm.
Şunu al kendine bas.
Vurdum da ne? 10 mu vurdu? O 10 mu vurdu, ben mi fark ettim onu?
Nerede lan? Ne bileyim ben. Hop tamam.
Easy peasy win. Hadi bakalım. Hadi bakayım be. Güzeldi.
Bu da SS'ini alırız kardeş.
Az bin.